Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Haydarköy iki bin altı yılında Balıkesir Valiliğince örnek köy ilan edilmiştir. Bu mahallede bir ilköğretim okulu ve bir lise bulunmaktadır. Mahallenin büyük bir kısmı hayvancılık ve tarımla geçimini sağlamaktadır. Manyas ilçesine uzaklığı beş, Balıkesir'e ise elli kilometredir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi e, bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. E, büyük bir e, ekibimizle arazilerinizi hem havadan hem e, alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.